elli beş yaş üstü erkekler bu beş şeyi yapabiliyorsa vücutları hala çok sağlıklıdır. Zaman göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor birçok. Birçok erkek fark etmeden elli beş yaşını geçmiş oluyor. Bu yaşlarda bazıları sağlıklarının eskisi gibi olmadığından merdiven çıkarken nefes nefese kaldıklarından ya da ev işlerinde çabuk yorulduklarından şikayetçi olur. Ama hala orta yaş dönemindeki gibi dinç ve sağlıklı kalanlar da var. Peki elli beş yaş üstü bir erkeğin hala sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarız? Bilim insanları diyor ki aşağıdaki işleri rahatlıkla yapabiliyorsanız tebrikler. Sağlığınız gençlerden bile iyi iyi olabilir. bir. beş kat merdiveni yorgunluk hissetmeden çıkmak. Merdiven çıkmak basit bir iş gibi görünür ama kalp, akciğer ve bacak sağlığını test etmek için mükemmel bir yöntemdir. Araştırmalar gösteriyor ki elli beş yaş üstü erkekler beş katı art arda ve yorgunluk hissetmeden çıkabiliyorsa kalp ve akciğer fonksiyonlarıyla bacak kasları hala sağlıklıdır. Örneğin İstanbul'da yaşayan altmış beş yaşındaki Mehmet Bey her gün pazara yürüyerek gider ve apartmanındaki beş katı dinlenmeden çıkıp iner. Düzenli sağlık kontrollerinde doktorları kan basıncı ve kalp sağlığı açısından çok iyi durumda olduğunu görünce şaşırıyorlar. Bu basit aktivite bile sağlığınızı ne kadar iyi koruduğunuzu gösterir. Siz beş kat merdiveni nefes nefese kalmadan çıkabiliyor musunuz? Deneyimlerinizi paylaşın. Birçok kişi merdiven çıkmanın kolay olduğunu düşünür ama yaş ilerledikçe bu ciddi bir zorluktur. Kalp, akciğer fonksiyonları azalır, kaslar güçsüzleşir, merdiven çıkarken nefes darlığı yaşanır. Eğer siz bunu rahatlıkla yapabiliyorsanız bu çok olumlu bir işarettir. Ayrıca her gün merdiven çıkmak tansiyonu düşürür, kalp sağlığını iyileştirir ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Türkiye Kardiyoloji Derneği'nin araştırmasına göre merdiven çıkmayı alışkanlık haline getirenlerin kalp hastalıklarına yakalanma riski asansör kullananlara göre çok daha düşüktür. Bu yüzden her gün merdiven çıkmaktan çekinmeyin. Bu sağlığınız için ücretsiz bir ilaçtır. iki. on tane şınav çekmek. Şınav basit ama etkili bir egzersizdir. elli beş yaş üstü erkekler hala doğru formda on tane şınav çekebiliyorsa, bu kol, omuz ve üst vücut kaslarının güçlü olduğunu ve genel kondisyonlarının iyi olduğunu gösterir. Ankara'da emekli olan altmış yaşındaki Ahmet Bey her sabah on dakika evinin bahçesinde basit egzersizler yapar. Bunların içinde şınav da vardır. Yakın zamanda on tane şınavı art arda yorulmadan çekebiliyor. Bu alışkanlık sayesinde kendini daha hafif hareketli ve eklem ağrılarından uzak hissediyor. Birçok kişi şınavın sadece gençlere uygun olduğunu düşünür. Ama aslında bu hareket kasları korur, dayanıklılığı artırır ve yaşlılarda sıkça görülen düşme riskini azaltır.
Türkiye ordusunda bile şınav askerlerin fiziki yeterliliğini ölçmek için zorunlu bir testtir. Eğer siz de düzenli ol- olarak on şınav yapabiliyorsanız, yaşınıza göre çok dinç olduğunuzu bilin. üç. Bir dakikada otuzdan fazla mekik çekmek. Mekik çekmek, uzun zamandır bilinen ve genellikle karın kaslarını çalıştırmak için yapılan bir egzersizdir. Ancak pek az kişi bunun karın kalça ve alt sırtı kapsayan çekirdek kasların gücünü test etmenin etkili bir yolu olduğunu bilir. elli beş yaş üstü erkekler bir dakikada otuzdan fazla mekik çekebiliyorsa, bu vücudun hala çok sağlıklı ve özellikle merkez bölgesinin dayanıklı ve güçlü olduğunu gösterir. Örneğin Ankara'da yaşayan altmış iki yaşındaki Hasan Bey, her sabah kalktıktan sonra on dakika basit egzersizler yapar ve bunların içinde mekik çekmek de vardır. Bu alışkanlık sayesinde halen otuzdan fazla mekik çekebiliyor. Doktorları karın ve alt sırt kaslarının çok sağlam olduğunu, ağrı ve sızı hissetmediğini ve yürürken dengesi çok iyi olduğunu söylüyor. Birçok kişi mekik çekmenin kolay olduğunu düşünür. Ancak yaş ilerledikçe çekirdek kaslar zayıflamaya başlar. Bu durum duruş bozukluklarına, sırt ağrılarına ve düşme riskine yol açabilir. Düzenli mekik çekmek sadece duruşu düzeltmekle kalmaz, omurga sağlığını güçlendirir ve günlük hareketleri kolaylaştırır. Sağlık uzmanları güçlü çekirdek kaslarının eğilme, dönme ve ağır yük taşıma sırasında yaralanma riskini önemli ölçüde azalttığını belirtmektedir. Bu yüzden mekik çekmeyi hafife almayın. Düzenli yaparsanız uzun vadede sağlık için büyük fayda sağlar. dört. otuz dakika yorulmadan hafif tempoda koşmak. Hafif tempoda koşmak basit bir aktivite gibi görünse de aslında kalp ve akciğer fonksiyonlarıyla genel dayanıklılığı ölçmek için altın testtir. elli beş yaş üstü erkekler otuz dakika boyunca hızlı olmayan bir tempoda nefes nefese kalmadan koşabiliyorsa kalp ve akciğerleri hala iyi çalışıyor. Genel dayanıklılığı ve toparlanma kapasitesi yüksektir. Örneğin İstanbul'da yaşayan altmış yedi yaşındaki Kemal Bey her öğleden sonra evinin yakınındaki parkta yaklaşık yarım saat koşar. Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen nefes alışverişi dengelidir ve hiç nefesi kesilmez. Böylece sadece formunu korumakla kalmaz, aynı zamanda ruh hali iyi olur ve uyku kalitesi artar. Birçok kişi yavaş koşmanın zor olmadığını düşünür. Ancak yaşlandıkça bu alışkanlığı sürdürmek kolay değildir. Zamanla kalp ve akciğer fonksiyonları azalır, koşarken nefes darlığı ve baş dönmesi ya da yaşanabilir.
Eğer her gün otuz dakika yorulmadan koşabiliyorsanız bu çok olumlu bir işarettir. Koşmak sadece kalp ve akciğerleri güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda kan basıncını düzenler, kötü kolesterolü düşürür, kilo kontrolüne yardımcı olur ve kalp hasta- hastalıklarını önler. Ayrıca koşu stres azaltmada çok etkili bir yöntemdir. Psikoloji ve Davranış Bilimleri dergisinde yayımlanan bir araştırma, düzenli koşanların daha pozitif ruh hali ve daha az kaygı yaşadığını göstermektedir. beş. Esnek bir şekilde yere dokunmak. Yere eğilip ellerinizi yere değdirmek basit bir hareket gibi görünebilir. Ancak omurganın esnekliğini ve eklem sağlığını değerlendirmek için çok etkili bir yoldur. Araştırmalar gösteriyor ki elli beş yaş üzerindeki erkekler yere rahatlıkla eğilebiliyorsa, bu omurgalarının hala esnek, eklem ve kaslarının sağlıklı olduğunu gösterir. Örneğin İzmir'de yaşayan altmış altı yaşındaki Mehmet Bey, her sabah evinde birkaç dakika hafif germe hareketleri yara yapar. Bunların arasında yere eğilme hareketini rahatça yapabiliyor. Bu alışkanlığı sayesinde sırt ağrısı yaşamıyor, hareketleri esnek ve günlük hayatta yere eğilip bir şey almak ya da hafif yük taşımak onun için zor olmuyor. Birçok kişi yere eğilmenin kolay olduğunu düşünür. Fakat yaş ilerledikçe omurga ve eklemler sertleşir, bu da vücudun esnekliğini azaltır. Özellikle alt sırt ve arka bacak kasları, hamstringler düzenli hareket etmezse eğilmek, dönmek veya çömelmek çok zorlaşır. Esneklik genel sağlığın önemli bir parçasıdır. Hareketlerinizi kolaylaştırır, doğru duruşu destekler ve kas ağrısı, bel tutulması veya düşme riskini azaltır. Bunlar yaşlılarda sık görülen sorunlardır. Vücudunuz esnek olduğunda günlük işlerinizi daha rahat ve özgüvenle yaparsınız. Bağcık bağlamaktan torun kaldırmaya kadar. Küçük hareketler neden sağlığınızı doğru yansıtır? Merak edebilirsiniz. Sadece merdiven çıkmak, şınav çekmek ya da eğilmek gibi basit hareketler nasıl sağlık göstergesi olabilir? Aslında bilim insanları bu basit hareketlerin kişinin mevcut fiziksel durumunu net şekilde ortaya koyduğunu göstermiştir. Bu hareketleri kolayca yapabilmek için vücudun birçok bölümü, kaslar, eklemler, kalp ve akciğerler uyum içinde çalışmalıdır. Örneğin mekik çekmek ya da şınavda sadece kol veya karın kasları değil, tüm kas iskelet sistemi ve kalp, akciğer birlikte çalışır. Bu da iyi bir fiziksel kondisyon, kas gücü ve kardiyovasküler dayanıklılık gerektirir. Zamanla düzenli egzersiz yapılmazsa vücut güç ve eski esnekliğini kaybeder. Eğer bu hareketleri kolayca yapabiliyorsanız genel sağlığınızı çok iyi koruyorsunuz demektir.
Kaslarınız, eklemleriniz ve dolaşım sisteminiz sağlıklıdır. Ayrıca bu hareketler koordinasyon ve dengeyi de test eder ki bunlar düşme ve yaralanmayı önlemede yaşlılar için çok önemlidir. Yere rahatça eğilen merdivenleri yorgunluk hissetmeden çıkan, yarım saat nefes nefese kalmadan koşabilen kişi sadece sağlıklı değil, aynı zamanda aktif, enerjik ve hayat doludur. Doktorlardan tavsiye: elli beş yaş sonrası sağlıklı bir vücut nasıl korunur? elli beş yaşını geçtiğimizde vücudumuzda belirgin değişiklikler olur, eskisi kadar çevik olmayız, gücümüz azalır. Ama bu sağlıklı kalamayacağımız anlamına gelmez. Tam tersine doğru bakım ve yaşam tarzı düzenlemeleriyle her gün sağlıklı ve mutlu yaşayabiliriz. İşte bu yaş grubundaki beyefendilere doktorlardan samimi birkaç tavsiye. Öncelikle hareket etmeye devam edin. Yürüyüş, hafif koşu, bisiklet sürme, yüzme veya yoga gibi aktivitelerin hepsi vücuda faydalıdır. Ağır egzersiz yapmak zorunda değilsiniz. Haftada yaklaşık üç kez her seferinde otuz dakika düzenli hareket etmek kalp sağlığını iyileştirir, kasları güçlendirir ve eklemleri esnek tutar. Emekliliğini yaşamış birçok kişi sabah yürüyüşü alışkanlığının sadece sağlıklarına değil, sosyalleşmelerine ve rahatlamalarına da çok iyi geldiğini söylüyor. Beslenmeye dikkat etmek de çok önemli. elli beş yaş sonrası vücut yeterli protein, vitamin ve minerale ihtiyaç duyar. Hafif sindirimi kolay ama besleyici yiyecekleri tercih edin. Balık yağsız et, yeşil sebzeler ve taze meyveler bunlardan bazılarıdır. Yağlı, şekerli ve tuzlu yiyecekleri sınırlamak kalp ve böbrek sağlığı için faydalıdır. Basit bir sebze çorbası ya da buharda pişmiş balık hem lezzetli hem de sağlıklıdır. Yeterli uyku da çok önemlidir. Uyku vücudun gün boyunca yorgunluğunu atmasını ve zihninin sakinleşmesini sağlar. Yaşlılar her gece yaklaşık yedi saat uyumaya çalışmalı, uyku ve uyanma saatlerini düzenli tutmalıdır. Mümkünse kısa bir öğle uykusu yirmi dakika enerji yenilemek için faydalıdır. Ayrıca düzenli sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Tansiyon, kan şekeri, kolesterol gibi değerlerin takibi erken teşhis için hayati önemlidir. Erken tespit edilen birçok hastalık kolayca kontrol altına alınabilir. Vücudunuzu iyi tanımak, sağlıklı yaşamanın ilk adımıdır. Son olarak pozitif kalmak en iyi ilaçtır. Mutlu ve olumlu bir ruh hali bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalık riskini azaltır. Sevdiğiniz aktiviteleri yapın, satranç oynamak, kitap okumak, bitki bakımı yapmak, arkadaşlarınızla yürüyüşe çıkmak.
Size keyif veren her şey sağlığınıza iyi gelir. Eğer önceki bölümde paylaşılan beş fiziksel testi başarıyla tamamladıysanız tebrikler, gerçekten sağlıklısınız demektir. Henüz yapamadıysanız endişelenmeyin. Sağlık sabırla ve düzenli çabayla gelişir. Doğru yaşam alışkanlıkları ve istikrarlı gayretle herkes zamanla sağlığını artırabilir. Unutmayın, sağlık en değerli hazinedir. Hiçbir şeyle satın alınamaz. Bugün sağlığınıza yatırım yapmak kendinize huzurlu bir gelecek hazırlamaktır. Hangi yaşta olursanız olun, bugün kendinize iyi bakmaya başlayın. Pozitif yaşayın ve her günü dolu dolu yaşayın. Son olarak sizleri Elderly Club kanalımıza davet ediyorum. Burada her gün daha sağlıklı ve anlamlı bir yaşam için pek çok faydalı bilgi bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni ve faydalı bilgileri kaçırmazsınız. Sağlığınızı koruma yolculuğunuzda her zaman bir adım önde olursunuz.